Yeni bir temel kavram karşımıza çıktı. Nedir o? Değerlendirmedir. Evet, değerlendirme. Şimdi arkadaşlar ölçme, değerlendirme. Aşağıda bir kavram daha var. Ona birazdan geleceğim. Şimdi diyor ki ölçme sonuçlarının diyor bir ölçüt ya da ölçütler takımıyla, bakımından yok, takımıyla olması lazım. Yanlış yazılmış. Burak'ım yanlış yazmış kardeşim. Burak'ın emeği çok ya. Adam teknoloji üstadı. Ben ne yapayım yani. Adam işi biliyor. Bütün slaytlarımı falan, elektronik kaynaklarımı kardeşim hazırlıyor. Allah razı olsun. Ölçme sonuçlarının bir ölçüt ya da ölçütler takımıyla kıyaslanması ile ölçme sonuçları hakkında yargıya varılması, yani neye varılması? Karara varılması sürecidir. Evet, çünkü bir şeyin değerlendirme olabilmesi için <coughs> pardon, sonunda bir ne olması gerekiyor? Yargı, diğer adıyla karar olması gerekiyormuş sayın öğretmen arkadaşlarım. Şimdi yeni bir sayfa açacağım. Ekstra bir yer anlatacağım. Ölçüte falan geçmeyeceğim. Yeni bir kavram çıktı karşımıza ölçüt diye ama ona birazdan geçeceğim. Neden burada anlattığımı, neden geçen hafta ilk saat temel kavramlar, ana kavramlarda anlatmadığımı da birazdan söyleyeceğim. Şimdi klasik sizi düşürmeye çalıştıkları, bazen de düşürmeyi başardıkları bir soru tipinden bahsedeceğiz beraber. Beraber o soru tipine bir bakmamız lazım. Hangi soru tipi hocam? Şu soru tipi. Aşağıdakilerden hangisi ölçmedir? Hangisi değerlendirmedir? Hangisi değerlendirme değildir diye böyle klasik bir soru tipi var. ÖSYM'nin bugüne kadar da tam 5 kere çıkmış olan bir soru tipi. Aşağıdakilerden hangisi ölçmedir? Hangisi değerlendirmedir? Bu arada merhaba diyorum, tepki yok. 2 kişi tepki veriyor. Burada mısınız la? Dinliyor musunuz beni? Ben kendi kendime mi konuşuyorum? Var mı millet? Burada mısınız? 12 kişi var ha, buradayız hocam diyor. Dinliyorum demiş. Buradayız hocam demiş. Yani Haydar'ım sen burada ol kardeşim. Haydar'ım. Hoş bulduk Sema, sen hoş geldin. Buradayız ha. Kurban olayım bir sesiniz çıksın la. Bir ölü toprağa atılmışlık, bir bana dokunmayan yılan bin yaşasıncılık. Tamam saat akşam olabilir ama bana da akşam. Allah bana gündüz değil ki. Tamam ben dünden dolayı neşeli olabilirim hamdolsun. İnşallah enerjimle sizi de neşelendireceğim. Siz merak etmeyin, uyandıracağım. Ha. Çok dikkatli sizi dinliyoruz demiş. Eyvallah, saygı ve sevgiler. Eyvallah Yozgatlım, Haydar'ım, adına kurban olduğum. Bize de bulaşsın inşallah. Hayırdır hocam demiş. He Ahmet annemin rahatsızlığıyla ilgili dün Allah'ın izniyle iyi bir haber aldık. Ondan bahsettiydim. Ondan dolayı bir 4 aydır yaşamadığım mutluluğu hamdü senalar olsun yaşıyorum. Ne Haydar'mış demiş. Semacım Haydar'ı kıskanma. Haydar canımız bizim. Evet. Şimdi sayın öğretmen arkadaşlarım, ÖSYM'nin yaptığı Kıskanma kız, kıskanma. Klasik bir pisliği anlatacağım ben size. Geçen haftaki ilk örneğim, hatırlarsın. Gel buraya. Ahmet Türkçeden 82 puan aldı. Bunu hatırlarsın. 82 puan aldı. Tamam. 82 puan aldı. Şunu biraz inceltelim. 0, 1 olsun. Heh, boyut 1. Ahmet Türkçeden 82 puan aldı. Eyvallah. Tamam peki. Bu ne? Bu ölçme. Zaten altına yazdım biliyorsun ki ilk örneğimiz. Tanıştığımızdaki ilk örnek. Tamam. Peki geçme notunun 83 olduğu dersten. Geçme notunun 83 olduğu dersten. Öyle uzun uzun yazmayacağım. Beni dinliyorsunuz zaten. Şimdi ben neyi yazmış oldum buraya? Ölçütü yazmış oldum değil mi? Yazımın kötü olduğuna bakma. Ben hayatım boyunca hep Muhtar Hüseyin var bizim Muhittin dayının arkadaşı. Onun gibi yazarım. Hiç iyi yazamadım. Yapacak bir şey yok. İnce motor kas becerilerim gelişmemiş yani. Ahmet Türkçeden 82 puan aldı. Geçme, şimdi bu ne? Bu ölçme. Türkçeden 82 puan aldı. Şimdi arkadaşlar geçme notunun 83 olduğu dersten 82 puan alan Ahmet dersten kaldı. Dersten kaldı. Bak şimdi ne oldu bu? Ne oldu? Değerlendirme oldu değil mi? Cümlenin tamamı geçme notunun 83 olduğu dersten 82 puan alan Ahmet dersten kaldı. Bu ne oldu? Değerlendirme. ÖSYM ne yapıyor biliyor musun? Yaptığı pisliği anlatıyorum sana ben bugün burada. Cümlenin başını siliyor. Cümlenin başını siliyor. Yani ölçme ve ölçüt kısmını siliyor. Diyor ki Ahmet dersten kaldı diyor ve bunun değerlendirme olduğunu görebilmenizi istiyor. Yaptığı tek şey budur. Açın dersten sonra çıkmış sorulara bakın. Yaptığı tek şey budur sayın öğretmen arkadaşlarım. Cümlenin başını siliyor abi. Ölçme ve ölçüt kısmını siliyor. Diyor ki Ahmet dersten kaldı diyor. Sizin bunun değerlendirme olduğunu görebilmenizi istiyor. Bunun ölçme olmadığını, değerlendirme olduğunu görebilmenizi istiyor. Şimdi beraberce yapacağız. Siz aşağıya iki harften birini yazacaksınız. Ö ölçme, D değerlendirme. Sınırsız örneğim var. Sınırsız yani içime sinene kadar pis adamım biliyorsun yani. Tatmin olana kadar sorarım. Siz bana Ö ya da D yazacaksınız. Konuşacağız. Şahit olacaksınız beraber aşağıdan. Ö yazan sayısı, D yazan sayısı, cümleleri birleştirince kafada nasıl netleştiğine siz kendiniz şahit olacaksınız. Başlıyorum. Buyurun. Arabanın rengi siyahtır. Hadi. Arabanın rengi siyahtır. Ölçüt yok. Ahmet, ölçüt olmasına gerek yok. Arabanın rengi siyahtır. Güzel. Herkes Ö yazdı. Eyvallah. Tamam. Peki bir cümle daha söylüyorum. Yekta arabayı satın aldı. Yekta arabayı satın aldı.
Güzel. D, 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 D dediler. Bakalım. Ayşe ile Seher yazıyor. Onları bekliyorum. Ayşe yazıyor. Seher vazgeçti. Seher şey moduna girdi. Allah belanı vermesin hocam. Akşam akşam yeter artık ya. Yeter yıldım ya. Yeter yıldım moduna girdi. He. Yazdım hocam demiş. Güzel. Hayır demiş Seher. Güzel. Peki. Yekta arabayı satın al. Şimdi cümleleri birleştiriyorum. Nasıl mantıklı geliyor kulağına? İyi dinle. Beni duyuyorsunuz hepiniz. Satın almak için siyah bir araba arayan Yekta, arabanın rengi siyah olduğu için arabayı satın aldı. Ne oldu bu bizim için? Değerlendirme oldu. İşte diyorum ki cümlenin başını söylemek zorunda değilim. Yani satın almak için siyah bir araba arayan Yekta arabanın rengi siyah olduğu için. Burayı söylemek zorunda değilim. Yekta arabayı satın aldı dediğimde sizin buna değerlendirme diyebilmeniz lazım. Bu iyi gibiydi. O zaman bir tane daha soruyorum. Bir tane daha. Yekta, hatta yazıyorum. Ortaya yazayım ki hangisine dahil olduğunu anlamayın. Yekta deneme sınavında sınıf birincisi oldu. Sınıf birincisi oldu. Sınıf birincisi oldu. Evet, bekliyoruz aşağıdan. Evet, 4 etti. Evet, 3, 6 kişi şu ana kadar değerlendirme dedi. Gizem'le beraber, evet, Gizem dedi, Sümeyye değerlendirme dedi, 7. Gizem ölçme dedi. Güzel. Emre yazıyor kardeşim. Emre herhalde ilk defa yazıyor olabilir kardeşim. Ölçme dedi. Güzel. Emre, takdir ediyorum kardeşim. İlk defa yazdın. Doğru yazdın. Gizem, takdir ediyorum seni. Geri kalanlar size teessüf ediyorum. Arkadaşlar, klasik bir ÖSYM çeldiricisidir. Garanti veriyorum. Sınavda çıkacağına değil. Bu sene bir denemede, bir yaprak testte, bir soru bankasında çıkacağına bu cümlenin karşınıza garanti veriyorum. Garanti. Klasik cümlelerden birisidir. Kurban olduklarım. Eğer bu cümleye değerlendirme diyorsanız Yekta deneme sınavında sınıf 87.si oldu da bizim için bir değerlendirme olması lazım. Şimdi birinci oldu da ne oldu? Adam mı oldu? Vali mi oldu? Burs almaya hak mı kazandı? Mezun oldu mu? Olamadı mı? Atandı mı? Atanamadı mı? Diploma aldı mı? Alamadı mı? Cümlenin sonunda bir ne yok? Bir yargı yok. Bir karar yok sayın öğretmen arkadaşlarım. Bak beni dinle, dinle, dinle beni. 2009 KPSS Türkiye birincisi. Fizikçi bir çocuktu. 2009 KPSS Türkiye birincisi. Fizikçi bir uşak. 100 tam puan aldı. 100 tam P10 puanı. O zaman ÖABT de yok abi. 100 tam puanla Türkiye birincisi oldu ve sonuç ne oldu biliyor musun? Atanamamış diyor Gizem. Doğru söylüyor. Atanamadı. Atanamadı. Niye? Çünkü fizikten kontenjan açmadılar. O zaman bakan Nimet Çubukçu'ydu. Nimet Çubukçu'ya mikrofon uzattılar. Dediler ki ya birincisi atanamayan sınav mı olur dediler. Nimet Çubukçu dedi ki doğru söylüyorsunuz la dedi. He.
Şubat ayında 40 tane fizik kontenjanı açtılar da ondan sonra onun yüzüsü hürmetine 39 kişi daha atanmış oldu. Abi birinci oldu da ne oldu diyorum ya, adan mı oldu, atandı mı, atanamadı mı, mezun mu oldu, olamadı mı? Sonunda ne yok sayın öğretmen arkadaşlarım? Karar yok. Sonunda ne yok? Yargı yok kurban olduklarım. Benden size sınav için acizane bir ipucudur. Haberiniz olsun. Sıralama cümlelerinin tamamı. Sıralama cümlelerinin tamamı bizim için neye örnektir? Ölçme işlemine örnektir. Haberiniz olsun. Sıralama cümlelerinin tamamı bizim için ölçme işlemine örnektir. Bunu böyle öğrenirseniz ezberlemeyeceksiniz. Mantığını kavrarsanız sizin sırtınızı yere getiremezler. Sayın öğretmen arkadaşlarım, haberiniz olsun. Birinci oldu. Bak hep de birinci oldu yazar karaktersizler ha. Hiç 87. oldu, 136. oldu, 202.127. oldu ya. Hep birinci oldu. Hep birinci. Niye? Sizi düşürmek için yapıyor. Bu karaktersizlik zaten bu. Ben bunu kabul ediyorum zaten. Düşürmek için yapıyor. Ama hep birinci oldu yazarlar. Haberiniz olsun. Ben size geçen hafta sınıflama, sıralama, eşit aralıklı, eşit oranlıyı anlattım. Bunlar ölçek türleriydi. Ölçek demek ölçme sonuçlarını gösteren ölçme araçları demektir. Yani sıralama cümlelerinin tamamı bizim için ölçme işlemine örnektir. Haberiniz olsun arkadaşlar. Evet. Şimdi devam ediyorum. İçime sinmediği için devam edeceğim. Siz D ya da Ö yazacaksınız. İşinize geliyorsa devam. Ne olsun? Yekta Ayşe ile evlendi. Evet. Bekliyorum aşağıdan. Yekta Ayşe ile evlendi. Hı. Hı. Güzel. Güzel. İşte oluyor yavaş yavaş. Yekta Ayşe ile evlendi. Bu bizim için bir ne örneği? Değerlendirme örneği. Peki Ayşe düz saçlıdır. Ayşe düz saçlıdır. Evet. Öğler geliyor. Kurban olurum işte bu ya. Aradığım şey bu abi işte. Uyanık olacaksın, ayık olacaksın, cevval olacaksın. Ayşe düz saçlıymış değil mi? Peki evlenmek için düz saçlı bir kız arayan Yekta, bu da ölçüt oluyor. Ayşe düz saçlı olduğu için Ayşe ile evlendi dediğimde, cümlenin tamamını söylediğimde bu ne oldu? Bizim için değerlendirmeye örnek oldu. Al bir tane daha geliyor. Hadi bakalım bir tane daha geliyor. Yekta Ankara-Adana arası ulaşımda Türk Hava Yolları'nı tercih ediyor. Hadi bakalım. Yekta Ankara-Adana arası ulaşımda Türk Hava Yolları'nı tercih ediyor. Gözümsün ya, işte bu babacım, işte bu çok kral. Peki Türk Hava Yolları Ankara'dan Adana'ya 1,5 saatte uçuyor.
<clears throat> İşte bu. Kim demiş uzaktan bu örnekleri veremezsin diye. Uzaktan da veririm, yakından da veririm. Cümleleri birleştiriyorum babacanlar. Tabii ki Ankara'dan Adana'ya en hızlı şekilde ulaşım sağlamak isteyen Yekta Türk Hava Yolları 1,5 saatte uçtuğu için Türk Hava Yolları'nı tercih ediyor dediğimde cümlenin tamamı en kapsamlı olan neye örnek? Değerlendirmeye örnek olacaktır. Tercih etmek, etmemek, mezun olmak, olamamak, bursa hak kazanmak, kazanamamak, diplomayı almak, alamamak, vali olmak, olamamak, atanmak, atanamamak, evlenmek, evlenmemek, bunların tamamı yargıya yani karara örnektir. Haberiniz olsun arkadaşlar. Son soruyu bilin, konuyu kapatıyorum. Söz. Ne olsun? Türkiye Yunanistan'la iyi ilişkiler kuran ülkeler listesinde 5. oldu. Türkiye Yunanistan'la iyi ilişkiler kuran ülkeler listesinde 5. oldu. Gözümsünüz. Peki Türkiye doğru öğler doğru. Hepiniz doğru söylediniz. Evet. Emre, cevap vermediğin gözümden kaçmıyor kardeşim. Sen de cevap vereceksin. Türkiye Birleşmiş Milletler'den plaket aldı. Plaket aldı. Evet. Güzel. Gözümsün. Bu da değerlendirme. Şimdi cümleleri birleştiriyorum. İlk 10'a girenlere plaket verilecek olan listede 5. olan Türkiye Birleşmiş Milletler'den plaket aldı dediğimde cümlenin tamamı değerlendirmeye örnek olacaktır. Haberiniz olsun. Yazımın kötülüğünü falan boş verin. Mantığıma gelin, mantığıma. 1. Sıralama cümlelerinin tamamı neye örnekmiş? Ölçmeye. 2. Kararı söyleyip cümlenin başını yani ölçme ve ölçüt kısmını söylemese bile siz buna değerlendirme demesini bileceksiniz sayın öğretmen arkadaşlarım. 3. Bir şeyin karar olup olmadığına dikkat edeceksiniz. Muhtemelen bir soru 3 senede bir falan denk geliyor. En son 2 sene önce denk geldiydi. Buradan denk gelirse kaçırmanızı istemiyorum. Haberiniz olsun diyorum.